O yaşlardan sonra
Evet çocuklar, biliyoruz ki yarın Ramazan'ın ilk günü oruç tutacak olan.
O farklı. Yani yaş aldıkça daha bir makul, mantıklı bakabiliyorsun idrak mekanizmanla.
Evet öğretmenim.
Ama 17 yaşındasın, 30 yaşında.
Öğretmenim, ben de tam oruç tutacağım.
Geçtim onu yaş farkını.
Ama Filistin'cim tam orucu bu yaşta tutamazsınız. Büyüyünce kurabilirsiniz.
Türk filmlerinin
Öğretmenim, ben 4 yaşından beri tam oruç tutuyorum. Ondan bu kadar zayıfım.
Tercih ettiğin adam
Evet, o yüzden tam dönmelisin ve bir de boyun baya büyük.
Hayır alınca işte ya benim ya da
Sen sus aptal.
Bana aptal diyorsun ha, çıkışta senle görüşeceğiz. Hey Filistin'e dokunacaksan karşında ben varım. Sen 80 kiloluk bir ayısın.
Ya yeter çocuklar, sessiz olun.
Özür dilerim öğretmenim.
Özür dilerim öğretmenim.
Çünkü birçok kadın evladını tek başına büyütmek durumunda kalıyor. Çok var yani.
Neyse çocuklar, zil çaldı, iyi Ramazanlar.
Tercih ettiğiniz adama bakar mısın abi? Hani normal silah da değil yani pompalı.
Çocuklar, sahur vakti, hadi uyanın.
Tamam anne, uyandık.
Şu bilmem neymiş, şöyle bir şeymiş. Ben derim, giderim. Giderim yani her türlü. Ama bana gelip dese ki abi mahallede Ayşe ile Fatma diye iki tane kız var. Anne kız onlarla falan filan onları vuracağım.
Filistin'cim, yavaş ye, boğulacaksın.
Boş ver yesin kadın. Enerji lazım küçük kızıma. Pakistan niye yemiyorsun?
Çok uykum var babaya, neyse yiyeyim.
Bir şey soracağım, bana mı öyle geliyor yoksa davulcu aynı yerde duruyor mu?
Ben de fark ettim baba, davulcu gitmemiş sanki.
Göz aydın hepimize, mübarek günler bize. 11 ayın sultanı, hoş geldin evimize. Hava sıcak terlerim, birçok mani derlerim. Davet verdim bu akşam, sizleri de beklerim.
Ya kardeşim yeter lan yeter, bütün mahallenin kulağı gitti lan, git buradan.
Tamam, özür dilerim. Uyuyakalmışım.
Kız anası.